AREN Haber'den hepinize merhabalar. A B D Dışişleri Bakanlığı, Rudaw'ın Rojava Kürdistan'ın Kamışlo kentine yönelik bombardımanına yönelik sorularını yazılı bir şekilde yanıtladı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, T S K'nın son dönemde Rojava'ya yönelik bombardımanları ve en son SİHA'nın Kamışlo'da bir otomobile düzenlediği bombardımanda Kamışlo Kantonu Eş Başkanı yardımcısı ile aracın şoförü hayatını kaybetmesine ilişkin yöneltilen soruya Suriye'deki durumu karmaşıklaştıracak ve istikrarsızlaştıracak herhangi bir askeri harekata her zaman karşıyız şeklinde yanıt verdi. A B D Dışişleri Bakanlığı saldırıya ilişkin Suriye'de ve Türkiye-Suriye sınırında gerginliğin artması tehlikelidir ve sivillerin can güvenliğini tehlikeye atmaktır. Tüm tarafları gerilimi bir an önce durdurmaya çağırdık. yirmi Haziran'da T S K'ya ait bir SİHA, Rojava'nın Tirbesiye kentine bağlı Beyondor köyünde bir aracı hedef aldı. Bombardıman sonucu araçta bulunan ikisi kadın üç kişi yaşamını yitirdi. Yaşamını yitirenlerin Kamışlo Kantonu Eş Başkanı Yusra Derveş, yardımcısı Liman Şiveş ve aracın sürücüsü Fırat Tuma olduğu belirtildi. Saldırıda Kamışlo Kantonu Eş Başkanı Gabi Şemun ise yaralandı. Öte yandan Anadolu Ajansı P K K Yürütme Konseyi üyesi Abdurrahman Çadırcı'nın Rojava'nın Kamışlo kentinde yapılan operasyonda hayatını kaybettiğini duyurdu. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.